Evet, tekrardan merhabalar. Ne yaptık şu an? Teknolojik olarak size teknolojinin tüm imkanlarını kullanmaya çalışıyoruz. OBEB, OKEK konusunun problemlerini anlatacağız. 14 tane sorumuz var. Konuyu çok uzatmayacağız. 4 tane soru tipi var. 1. Ağaç problemleri. 2. Tel kesme, bakliyat, parçalama soruları. 3. Küp kare soruları. 4. Hareket soruları. ÖSYM'nin en çok geçmiş yıllara baktığımız zaman sorduğu soru çeşidi de küple kareyle alakalı. Yani parçalama, küp kare, işte kaç parça oluşur, en az kaç gerekir gibi sorular geçmişte sorulmuş. Ama yakın tarihte çok öyle sorumuz yok. 2012 KPSS'de gelmişti mesela, bir hareket sorusu gelmişti bir tane. Yani dediğim gibi çok yakın tarihte zaten sorumuzda yok diye defalarca söyledik. Problemlerini öğrenci biraz daha, mesela ben öğrenciye diyorum ki OBEB OKEK çok çıkmıyor diyorum. Problemleri de var ya diyor. Ya kardeşim konu çıkmıyor diyorum. Yani konuyu ilgilendiren bir soru çeşidi yok. Uzun zamandır diyoruz. Yani problemler olursa çıkıyor deriz zaten. Ama anlatıyoruz bak. 5. video çekeceğim. Yani konu sanki her sene çıkıyormuş gibi anlatıyorum ama dediğim gibi önemseyecek kesimler lütfen biraz daha hani belli nete ulaştıktan sonra önemserse daha güzel. Şimdi bunu ben grup grup anlatacağım. Ağaç problemiyle başlayalım. Şunu bir dakika, şunu tam anlamadım. Şöyle yapsak. Şunu da şöyle yapsak. Ağaçla başlayalım. Şimdi ağaç probleminde bir şekil var. O şeklin çevresine ağaçlar dikiyorlar. Yani nasıl yani? Şöyle bir şekil düşünelim şöyle. Kare şeklinde. Bunun çevresinde böyle belli aralıklarla, eşit aralıklarla ama. Belli eşit aralık şunlarla ağaçlar dikiyor. Kaç tane ağaç dikilir diye soru soruyor. Bunun formülü var. Çok kolay bir formülü var. Biz ağaç sayısı bulacaksak AS ağaç sayısı formülü şu: şeklin çevresini topluyoruz. Bunu kenarların OBEB'ine bölüyoruz. Şeklin çevresini topluyoruz. Kenarların OBEB'i. Şimdi kenarların OBEB'i de ağaç sorularında buradaki OBEB de önemlidir. İki ağaç arası mesafedir. İki ağaç arası mesafe. Anlaşıldı mı? Yani iki ağaç arası mesafe kenarların OBEB'idir yani. Tamam, bu noktaya dikkat edin. Şeklin çevresi kenarların OBEB'i. Şimdi bakın bunlar da öğrencinin en çok zorlanan şeylerin bir tanesi. Hocam ne zaman OBEB ne zaman OKEK alacağımı bilmiyorum diyor. Bir kere 3 soru tarzında ne oldu belli. 1. Ağaç sayıları soruları okey, OBEB. OBEB alacaksın. Ağaç soruları OBEB. Bakliyat tel kesme soruları OBEB. Hareket soruları OKEK. Küp kare sorusundaki durum var. OKEK de olabilir, OBEB de olabilir. Toparlıyorum. Şuraya bir daha yazayım orayı ben. Bakın ağaç soruları, ağaç, bakliyat, parçalama, bakliyat, tel kesme, tel kesme soruları. Bu ikisi, şu ikisini de OBEB alıyoruz. Kesin. Çünkü büyük parçayı sen küçüğe ayırıyormuş gibi düşüneceksiniz. Sonra hareket soruları var. Hareket etme. Yani iki araç işte ne zaman saat kaçta beraber yola çıkarlar gibi sorular var. Bu OKEK her zaman için.
Ama küp ve kare sorularında iki durum var. Anlatacağım onu diğer derste anlatacağım. Küp ve kare sorularında OBEB de olabiliyor, OKEK de olabiliyor. Eğer biz belli bir bölgeyi parçalara ayırıyorsak OBEB oluyor. Ama belli fayansları birleştirip bir yeri fayans döşüyorsak OKEK oluyor. Yani bir şeyleri birleştiriyorsak OKEK alıyoruz. Parçalıyorsak OBEB alıyoruz. Anlaşıldı mı? Onu anlatacağım orada ama şunların ne olduğu kısmen belli. İlk başta ağaç sayısıyla sorusuyla başlayacağız. Şeklin çevresi bölü kenar OBEB'i bize ağaç sayısını veriyor. Başlayalım. Demiş ki kenar uzunlukları 154 metre ve 84 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin çevresine ve köşelerine eşit aralıklarla. İşte bu eşit aralık cümlesi olunca zaten aralıkların OBEB olduğunu anlıyorsunuz. Çok ben kelimelere dayalı ders anlatmam. Bundan yıllar önce mesela bunlar çok fazla anlatılıyordu işte. Eşit dersi OBEB alıyorsun. Ya tamam da kardeşim OBEB alınca iş bitmiyor ki. Nerede kullanacaksın? OBEB ne? Bu soruları ezberlemeyin. Bulduğunuz OBEB'in ne anlamı geldiğini anlamazsanız matematik öğrenemezsiniz. Matematik böyle bir ders değil. Mesela sosyal medyada çok fazla oluyor işte. Instagram'da bir şey var. Örneğin bir çarpma yöntemi anlatıyor biri. Tamam işte 11 ile çarpmanın kısa yolunu anlatıyor. Neyse veriyor. Altına da bir sürü yorum. Yorumların bir tanesi şu. Şimdi böyle bir hocam olsaydı ben de profesör olurdum. Ha, olurdum, ne olurdum? Nasıl olur ya? <laughs> Nasıl öyle bir şey var mı ya? Yani oradan bir şey çıkmaz. Oradan bir şey çıkmaz. Olamazsın, öyle bir şey var mı ya? Yani bir sayıyı çarpmayı kısa yol öğren. Ya her matematik böyle bir ders değil ki. Anlamaya yönelik bir ders. Ben niye burada 100 tane 108 çekiyorum? Instagram yayını yapıyorum, sabah yayın yapıyorum, deneme çıkıyor bir şey. Öyle olmaz. Bizi zaten bunlar bu hale getirdi yani. 10 günde problem öğrenilmez. Tekrar edilir. Hep söylüyorum. Mesela 5 günde matematiği hallediyoruz. 5 günde artı 8 net. Ya mümkün değil. Bak. Ya altyapın varsa belki olur. Olmaz öyle şeyler. Yok. Mümkün mü ya? Sen yıllarca üst sayı kök sayı yapma, yapamaz mesela. Hiç yapama. Yıllarca yapama. Ortaokulda gör, lisede gör. İşte üniversiteye sınava hazırlanırken hepsini gör. Yıllarca KPSS'ye gel. Yıllarca yapamadığın konuyu 5 günde yap. Yani sana makul geliyorsa bana da makul geliyor. Bunlar ütopik şeyler bak. Biz kimseyi kandırmıyoruz. Anlaşıldı mı ya? Burada öğretmenlere de sesleniyorum. Öğrencilere umut dağıtmayalım. İşimiz neyse onu yapalım. İşimizi en hakkıyla yapalım. Öğrenci anlayacağı şekilde halledelim. Öğrenci yapar yapmaz o bizden çıksın. Yani biz hakkını verelim işimizin yani. Yok o kısa yolla burada şu ikisini topla bundan çıkar falan filan da bunlar böyle yürümez. Anlaştık? Böyle iş yürümez yani. Tekrar söylüyorum. Neyse niye ben bu konulara girdim bilmiyorum ama bazen böyle aklıma geleni söylüyorum. Tamam, şimdi bir dikdörtgen şeklinde bir tarlamız var. Bura 154 metre. Sol tarafta 84 metre. Formül neydi? Şeklin çevresini toplayacağız. Kenarlarını OBEB'ine böleceğiz. O zaman şu kenarların 84 ile 154'ü bir OBEB'ini alayım.
Bence 2'ye bölünüyor önce değil mi? Kaç yapar? 42'ye 75, 77. 2'ye işaret koyuyorum. Şimdi 42 ile 77'nin hangi sayıya bölündüğünü görmeniz açısından yani görürseniz daha rahat olur. Yoksa tek tek 2 2 gitmeyelim. Bence 7'ye bölünüyor. 7'ye böldüm. Kaç oluyor? 6'ya 11. Başka da ortak böleni yok. O zaman ne kaç çıktı OBEB'leri bunlar? 14. Demek ki 14 bizim neyimiz? OBEB'imiz. Aynı zamanda 14 bizim iki ağaç arası mesafemiz. İki ağaç arası mesafe 14 metreymiş. Formül neydi? Şeklin çevresi. Yani ağaç sayısı eşittir diyorum. Çevre. Şimdi 154 burada var. 154 de burada var. İki tane 154 var. 84 de burada var. Topla bunları ya da iki tane çarp. O karar senin. Ya burayı nasıl bulacağını ben karışmıyorum. İki parantezinde 84 al 154 yazabilirsin. Ezberletmiyorum yani. Topla. 306 yapıyor. 168 yapıyor. 306, 168. Topluyorum. 4, 7, 4. 474 bölü kaç? 14. Bunu da 14'ü her gün bölmüyoruz. Şu kırmızıyı alayım ya biraz. Yani 474'ü her gün 14'e bölmüyoruz değil mi? 474 sayısını getirip şöyle insan gibi 14'e bölersek 3 kere 14 42 yapar. 54 yapar. 14'e bölünmez. Gördün mü? Yanlış yaptık. İşlem hatası yaptık ya. Nerede <laughs> yaptık? Şu an bazıları görüyor olabilir. Bulacak. 308. Ha 308'miş, 6 değil. Şu ikisinin toplamı 308 yapıyor. Şu da değişiyor, şu da değişiyor. Şu değişiyor, şu değişiyor. Tamam. Evet 308 değil mi? 168, 308, 476. Burası 6 oluyor. Kırmızıyı alıyorum. Burası 6 olunca 56 oluyor. 4 kere 50, 14'te 56 yapıyor. Tamam, cevap kaç çıktı? 34. Demek ki biz bu şeklin çevresine eşit aralıklarla en az 34 ağaç. Bazen şey diyor. Hocam mesela bana şunu diyen var. Hocam köşeleri ne diyor? Ya zaten bizim diktiğimiz ağaçta köşe de dahil. Köşeye ağaç dikmezse eşit aralık olmaz zaten. Şimdi şurada ağaç olmazsa olur mu mesela? Olmaz. Niye? O zaman şu ağaçta şu ağaç eşit aralık o mesafe değişir. O yüzden bizde de köşede ona takılmıyorsun. Ona asla ve asla ne yapmıyorsunuz? Takılmıyorsunuz. Sakın. Devam. Bir de üçgen şeklinde işte. Bak burada mesela ufak bir geometri bilgisi isterler. Bu dik üçgen kaç tane fidan dikecek köşelere? En az kaç fidan dikecek? Tamam, problemimiz yok. Yine eşit aralıklar dikeceğiz. Değil mi? Evet, yanlış bir şeye bastık. Yine aralıklarımız eşit olacak. OBEB alacağız yani problemimiz yok. OBEB almayı biliyoruz ama şeklin çevresini bilmiyoruz. Yani biz 6'yı biliyoruz, 60, 80 bu kaç? Dik üçgen. Geometride şu vardır. 6, 8, 10 üçgeni vardır. 3, 4, 5'in katları vardır. Aslında 3, 4, onun tabanı 3, 4, 5 üçgenidir. 6, 8, 10 diye de gider kat olarak. 60, 80 ise buraya 100 kalır. Bunu ekstra olarak verelim. 3, 4, 5'in katları. 3, 4, 5, 6, 8, 10. 8, 12, 6, 8, 10, 3, 4, 5, 9, 12, 15 gibi katlar gider. 6, 8, 10, 60, 80, 100 olması lazım. Şimdi formülü kullandık. Burayı bulduk. Sonra ne yapacağız? OBEB bulacağız. 60'ın, 80'in ve 100'ün OBEB'ini bulacağız. Yani neyi buluyorum şu anda? İki ağaç arası mesafeyi bulmaya çalışıyorum. 10'a böldüm bunları.
Kaç oldu? 6, 8, 10. Bir de 2'ye böleyim. 3, 4, 5. Başka ortak böleni var mı? Yok. O zaman şu ikisinin çarpımı OBEB. Yani kaç oldu? 20. İşte bu 20 ne? İki fidan arası mesafe. Ben yani burada demek ki 20 santim veya 20 metre aralıklarla fidan dikiyorum. Anlaştık mı? Formül neydi? Şeklin çevresi bölü kenara, şeklin çevresini topluyorum. Bak 60 burada var. 80 burada 140. 100 de burada 240. 240 bölü OBEB. OBEB kaçtı? 20. Sonuçta kaç çıkar o zaman? 12 gelmiş olur. Cevap nerede var? Ceyhan'da var. Olayı aldınız mı? Başka bir şey yok. Ekstra belki koymuş muyum bilmiyorum. De koymuşum. Ekstra belki şeklin kare şeklinde olursa şeklin içine ağaç dikebilir. Onu da şimdi anlatacağım. Onun bir farklı bir yorum var. Orada formül kullanmıyoruz. Anlaştık mı? Ama şeklin çevresine ağaç dikiyorsa formül belli. Şeklin çevresi böyle kenarın OBEB'i bizim ağaç sayımızı verecektir. Burada bu ne oldu Serkan ya? Ne oluyor Serkan? Bir yanlış yapmışım ben. Bir. Bu birinci soru. Bu ikinci soru Serkan'cığım. Doğru mu? Bu üçüncü soru. Burada düzeliyor. Ben bu dosyayı yanlış mı aldım acaba? <clears throat> Neyse kitaba bakarız. Tamam, üçüncü sorudayız. Sizin kitapta doğrudur. Burada ufak bir hata olmuş. Diyor ki kenar uzunlukları 60 metre ve 108 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir tarla eş alanlı kare şeklindeki parsellere bölünecek. Bak şöyle mantık şu. Bir tarlamız var. Bunu şöyle kare parsellere böleceksiniz. Şu şekilde. Sonra bu kare parsellerin köşelerine birer tane ağaç dikeceksiniz. Şu şekilde. O zaman şeklin içine de ağaç dikmiş olacaksınız. Erinmeyeceğim. Hepsini yapacağım. Bu bir görsel, küçültülmüş. Minyatür hali. Anlaştık mı? Şeklin içine böyle ağaç dikiyor. Hem çevre hem şeklin içine ağaç dikiyoruz. Her bir karenin köşesine birer tane ağaç dikecek. Bu işte en az kaç ağaç gereklidir diye soru sormuş. İşte bunda farklı bir yolu var. OBEB bulmamız lazım önce bizim. Yani 60 ile 80 OBEB'ini bulalım. Yani iki ağaç arası mesafeyi bulalım. Olur mu? Pardon, 108'in. Ben iyi uydurmaya başladım Serkan. Akıl tahtaya tam alışamadım herhalde. Normal tahtaya yazınca. Bunların bir OBEB'ini bulalım beraber. Kaça böleceğiz? 2'ye bölünür ama bence görürsek çok 6'ya bölündüğü görünüyor mesela. Büyük sayı görmeye çalışalım. 6'ya bölersen kaç gelir? 10. 6'ya bölersen kaç gelir? 18. 6 işaretli. 2'ye bölünür sonra. 5'e kaç? 9. O zaman kaç çıktı burası? 12. 12 ne burada? İki ağaç arası aslında kare parsellerin kenarları 12. Bak şunlar 12 santimmiş. Çok da bir önemi yok. OBEB'i buluyoruz böyle. Eğer şeklin içerisinde ağaç dikiliyorsa anlatıyorum. Bak şeklin içinde ağaç dikiliyorsa bulduğumuz şu 5 ile 9 var ya, bunların birer tane fazlasını arttırıp çarpıyoruz. Birer fazla. Bak 5 kere 9 değil ama. 5 ile 9 çarparsak oluşan kare sayısını veriyor. Onu göstereceğim size kare sorusunda. Ama birer fazlasını çarparsak toplam dikilen ağaç sayısını veriyor. Yani 6 çarpı kaç? 10. Cevap kaç oluyor yani? 60. Toplam 60 tane ağaç dikilirmiş. Birer eksini çarparsanız da onu da vereyim size. Sadece şeklin içindeki ağaç sayısı, çevreyi çıkarmış olursunuz.
Bak eğer bu 5, 9 yani 4, 8 yaparsa 32 yapar. O da şeklin içindeki ağaç sayısı. Çevreyi çıkarmış olursunuz. Anlaştık. Onu çok soracağım tahmin ettim. Böyle sorabilir ama. Bak OBEB'i doğru buluyoruz. Hep bölen sayıları yapıyoruz. Sonra kalan sayıları birer tane arttırarak çarptığımızda şeklin içine ve çevresine toplam dikilen ağaç sayısını bulmuş oluyoruz. Anlaştık. Bunu da böyle formüle etmemiz lazım. Yoksa biraz zorlar bizi. Tamam, bilginiz olsun. Oradaki 12'nin de bir esprisi yok ama 12'yi bulurken tekrarlıyorum. Direkt bölünecek sayıları bulmanız lazım ya. Yoksa tek 2'ye bölerek OBEB bulmayın, yoksa karıştırırsınız. Anlaştık mı? Bence yeterli. Çok daha büyütmeyelim, uzatmayalım konumuzu yani. Evet, tel kesme sorularıyla devam ediyoruz. Demiş ki tel kesme bakliyat problemleri. Bunun mantığı ne? İşte bir teli, iki tel, iki farklı tel var veya üç farklı tel. Bunları parçalara ayırıyorsunuz. Oluşan parçalar işte OBEB oluyor. Bakliyat sorusunda üç farklı çuval var mesela. Bu çuvaldaki ürünleri parçalıyorsunuz ayrı ayrı. Poşetlere ayırıyorsunuz. İşte o da OBEB oluyor. Yani burada bulduğumuz OBEB'in ne anlama geldiğini bileceğiz. Bak bulduğumuz OBEB'in ne anlama geldiğini bilmiyorsak veya bulduğumuz OKEK'in ne anlama geldiğini bilmiyorsak OBEB OKEK konusunda problem yapamayız. Bak tel sorularında parçanın uzunluğu OBEB'tir. Uzunluğu OBEB'tir. Bakliyat sorusunda da oluşan işte poşetlerin, poşet olur genelde. Poşetlerin ağırlığı OBEB demektir. Yani bulduğunuz OBEB'in ne anlama geldiğini bilmezseniz tekrarlıyorum, yorum yapmanız bayağı zorlaşır. Bakalım kaç soru sormuşuz. 3 sorumuz orada. 4, 5, 6, 7. Evet doğru. 3 soru daha çözelim. Sonra ara vereceğiz. Sonra ikinci videoyu çekeceğiz. Serkan da gözünü beretmiş. Bak acıktı biraz geç kaldım ben aşağıdan. 24, 64 ve 72 litrelik 3 farklı cins zeytinyağı birbirine karıştırma ve hiç artmayacak şekilde eşit hacimli şişelere dolduracaktır. Bak. Birbirine karıştırmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit hacimli, biraz hızlı okudum. Şişelere doldur. İşte burada şişenin o hacmi, işte poşet bakliyat sorusu gibi hacmi ne oluyor? Oluşan şişenin hacmi OBEB olmuş oluyor. Yani biz bu OBEB'ini bulacağız. Acaba ne kadarlık şişelere koyacağız diye düşünüyorum. Şimdi 24. Evet. 64 ve 72. OBEB buluyorum. Hazır mısınız? Kaça bölünürler? Bence 4'e bölünür üçü de. Evet 4'e bölelim bir. 6'ya bölünmüyor çünkü. 8. Salladım. 6. 16 değil mi? Evet. 18. Bir de 8'e 2'ye bölünüyor o zaman. Sanki 8'e bölünüyormuş aslında. Onu görememişim. 3, 8, 9. Başka ortak bölen göremiyorum. Bak 3 kaldı. 8 kaldı. Bunu biraz büyütemiyoruz mu ya? Bir de kaç kaldı? <laughs> Küçüldü ki büyümedi. Değil mi Serkan? <laughs> Neyse önemli değil. Bir de 9 kalmış oldu. Değil mi? Bunlar da OBEB oldu. İşte şu bulduğumuz iki OBEB var ya, şu 4 kere 2 kaç? 8. İşte bu 8 oluşacak şişenin hacmi.
Peki siz bir soru soruyorum. 24'lük zeytinyağını, işte büyük zeytinyağını 8'lik şişelere doldurursanız kaç şişe oluşur? 3 şişe oluşur. 24'ü 8'e böl. Bölünmüşü var. İşte o bir direkt bulursan bu soru kolay. İşte bu bulduğun şey oluşan küçük şişenin sayısı. 3 şişe burada. 8 şişe burada oluşur. 9 şişe burada oluşur. Bunları toplarsam da cevap 20 olur. Anlaşıldı mı? Bak işte bunu mesela şöyle anlatabilir miyim ben? Mantıklı mı sence? OBEB bul, kalanları topla. Ne zaman? Hangi soruda? Bunu mu sormuş? Ya sormamışsa? Böyle bir anlatım şekli olabilir mi yani? Bu, işte ben bundan bak, bu yanlış. Şimdi bak 24'ü 8'e böldüm 3 çıktı. Bu çıkan 3 o. Aslında tek tek ayrı ayrı bölmem gerekiyor. Yani normalde benim bu soruyu şöyle anlatmam lazım. Alamadım ki şunu. Lan. Heh. İşte 24 bölü 8 eşittir 3 şişe oradan gelecek. Doğru mu? Sonra kaç var? 64 bölü 8. 8 şişe buradan gelecek. Sonra 72 bölü 8. Değil mi? Kaç olur? 9 şişe de oradan gelecek. Bunları topla yine 20 yapacak. Aynı şey. Böyle anlatmam lazım. Ama dedim ki 8'i bulmuşum toplayayım. Ama bunu böyle direkt toplayayım diye anlatırsam olmaz. Tamam mı? Dikkatli olalım. Devam. Uzunlukları 48 santim, 120 santim ve 150 santim, 156 santim olan 3 farklı kalas uzunlukları eşit ve en büyük olacak şekilde parçalara ayrılacaktır. İşte oluşan parçanın uzunluğu OBEB'tir burada. Hiç parça artmamak şartıyla kaç parça elde edilir? Hiç parça artmamak şartıyla kaç parça elde edilir? Şöyle yapacağız. Hemen 48, evet 120 ve kaç? 156. OBEB'ini bulalım. Oluşan parçanın uzunluğunu bir çözelim. 8'e mi bölünüyor? 4'e bir böleyim ya. Tam da göremedim yani. 12, evet 30, 35, 39 yapıyor ya, değil mi? Evet 39 yaptı. Bir de 3'e bölünüyorlar, evet doğru. 4, 10, 13. Şöyle yapalım. Evet. 4 kere 3 kaç? 12. 12 burada ne? 12 o parçalar ayrılıyordu ya. O oluşan işte parçaların uzunluğu 12 santimmiş. Anlaştık mı? Oluşan parçanın uzunluğu 12 santimmiş. Tamam, ne sormuştu? Hiç parça artmamak şartıyla kaç parça elde edilir demişti. O zaman 48'i az önceki sorunun birebir aynısı. Hikaye değişik. 48'i 12'ye bölerseniz 4 çıkar. İşte bu çıkan şuradaki 4 oluşan parçanın şu an sayısı olmuş oldu bana. Buradaki 10 oluşan parça sayısı, buradaki 13 oluşan parçanın sayısı oldu. Bak sırtımda gene yazmaya başladım Serkan abi. Ceketim yazıyor. Yani ben dursam ceketim yazacak yani. O zaman ya bunu şöyle yapacaksın. 48 bölü işte 12 yapacaksın 4. 120 bölü 12 yapacaksın 10. İşte 156 bölü 13 12 yapacaksın 13 çıkacak. Ya tek tek yazacaksın ya da diyeceksin ki ya bunlar demek ki parçanın sayısı diyeceksin. Bunları toplayacaksın. Cevap da kaç çıkacak buradan? 27. Ya öyle yapacaksın ya böyle yapacaksın. Bence öyle yapmaya ekstra gerek yok. Ama bunları niye topladığını bil. O bir direkt bulduğumuz zaman bunu yapma hakkımız var. Yani böldüğüm sayıların ortak olma şartı var. Eğer ben OBEB'i bulurken 2'ye böleyim, 3'e böleyim diye başlarsam bu hakkım yok.
Anlaştık mı? OBEB bulurken 2'ye böleyim bakayım, 3'e böleyim bakayım diye başlarsam bu hakkım kesinlikle yok. Dikkatli olalım. Bir de bu tel kesmede ilave bir şey var. Onu anlatalım. Buraya sonra ara vereceğiz. Diğer videoya gideceğiz. 300 metre, 450 metre ve 600 metre uzunluğundaki demir bloklar hiç parça artmadan eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Her bir kesme işleminin maliyeti 20 TL olduğuna göre bu işin en az kaç TL harcama yapılır? Bazen blokları üste koyup keserler. Çok nadir. Böyle sizi düşürmek isteyen yayın evleri veya hocalar olursa öyle yapıyor. Hocam üste koydum kestim. Şimdi bunu günlük hayatta böyle düşünemeyiz. O yüzden ben o sorunun çok sağlıklı olduğunu şahsi olarak düşünmüyorum. Parçalar tek tek kesecek diye bir not yazmışız altına. Parçaları tek tek keseceğiz. Ayrı ayrı keseceğiz yani. Şimdi biz burada kaç parça oluştuğunu bulalım. Burada bir not yazdıracağım ben sana. Not şu, notumuz şu. Kesim sayısı parça sayısından bir eksiktir. Parça sayısından bir eksiktir. Kesim sayısı parça sayısından bir eksiktir. Bunu unutmayın. Her zaman için kesim sayısı parçadan bir eksiktir. Niye? Mesela elimde bir kalem var. Ben bu kalemi ikiye bölmek için bir defa, iki defa kesmem, bir defa keserim. 5'e bölmek istiyorsam 4 defa keserim. 10'a bölmek istiyorum 9 defa keserim. Bir parça otomatik oluşur. O yüzden biz burada parçaya para ödemiyoruz. Kesime para ödüyoruz. Kesime para ödediğim için parça sayısını bulacağım. Oradan da 1 çıkaracağım. Dedim artık bak parçaya para ödemiyoruz. Kesime para ödüyoruz. Bak cümlemi unutmayın. Peki başlayalım. 300 metre var. Evet 450 metre var. Bir de kaç metre var? 600 metre var. Şimdi bence bunların bölündüğü bir tane sayı çok net. 150'ye bölünüyor hepsi. Görüyor musun? 150 çok net görünüyor. Göremezsen 10'a böl. 30'a böl. Mesela 10'a böl. İstersen. Hani görmediğimiz varsayarak 30 çıkar. 45 çıkar. 60 çıkar. Bir de 5'e bölelim bence. 5'e böl. 6 çıkar. 9 çıkar. 12 çıkar. Bir de 3'e bölünüyor. 2 çıkar. 3 çıkar. 4 çıkar. Bunlar bak şunun üçünün çarpımı 15 ve 3'ün çarpımı parçaların uzunluğu. Bunları çarparsam kaç yapar? 150. Demek ki oluşan parçalar 150 metre. Ha, beni ilgilendirmiyor ama 150 metreymiş. Tamam. O zaman kalan bak şimdi 300'ü 150'ye böl. 2 parça burada oluştu. 300 450'ye böl, pardon, 450 150'ye böl, 3 parça burada oluştu. 4 parça burada oluştu. Eğer deseydi ki soru bize toplam kaç parça oluşur deseydi 2, 3, 4 toplam 9 parça oluşurdu. Cümlemi tekrar ediyorum. Toplam kaç parça oluşur dese 2, 3, 4'ten toplam 9 parça oluşur. Ama onu sormamış. Kaç kesim yapılır? Peki bir şey soracağım. 2 parça oluşturmak için kaç defa kesmek lazım? 1. Burayı bir defa keseceğiz. Artı 3 parça oluşturmak için kaç defa kesmek lazım? 2. Artı 4 parça oluşturmak için kaç kesim yapmak lazım? 3. O zaman biz toplamda kaç kesim yaptık arkadaşlar? 6. Cümlemi tekrar edeyim. Toplamda 6 tane kesim yaptık. Toplam 6 kesim yaptıysak ne demiştim bize? Her kesim ne kadardı? 20 liraydı her kesim. O zaman 6 çarpı 20'den cevabımız kaç çıkmış oldu? 120 çıkmış oldu. Cevap Ceyhan oldu. Anlaştık mı? 6 çarpı 20 yaptım. O da cevap 120 olmuş oldu. Okey midir? Bilginiz olsun.
Evet, ilk kısmını bitirdik problemlerin. Şimdi çok hani ders yoğun olmasın diye ikiye bölüyorum. Aslında 20 dakika falan oldu muhtemelen. Şimdi küp kare sorusu önemlidir. Buradan belki ben sorsam buradan soru sorarım. Küp kare sorusunu dinleyelim. 2 tane 3 tane hareket sorusu çözüp bu konuyu ne yapacağız? Artık kapatıp rasyonel üslü köklü üçlüsüne giriş yapacağız. Evet, önümüzü ilikleyelim. İşimizi temiz yapalım. Ne diyoruz her zaman olduğu gibi? Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Biz şimdi yemek söyleyeceğiz. Ama video çektikten sonra yemek yiyeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.